Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci hizmet denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Ekinci Mahallesi Zirve Sokak'ta parke taş öncesi hazırlık çalışması yürüten ekipleri denetleyen Başkan Kimyeci şu açıklamalarda bulundu.
Burada yoğun bir yapılaşma var ve aynı zamanda araç sıkıntıları, otoparkla ilgili birçok problemler var. Onun için altyapısı biten mahallemizin bu Ekinci'deki zirve sitesi etrafındaki tüm imar yollarımızı biz hızlı bir şekilde tesviye, bunu müteakip parke döşeme çalışmasını başlatalım. İnsanımızı rahatlatalım. Kolay gelsin, elinize sağlık.